Nihal Candan neden öldü? Nihal Candan'ın ani vefatı, anoreksiya nervoza ile ilgili tartışmaları yeniden alevlendirdi. Bu hastalık sadece fiziksel bir sorun değil, aynı zamanda derin bir psikolojik travmanın da yansıması. Kişi, zayıflama takıntısıyla sağlığını tehlikeye atıyor. İnanılmaz bir irade gücüyle bedenine zarar veriyor. Peki bu nasıl oluyor? Anoreksiya nervoza genellikle genç kadınları etkiliyor ama erkekler de bu tuzağa düşebiliyor. Toplumun güzellik standartları bu hastalığın yayılmasına katkıda bulunuyor. İnsanlar zayıf olmanın mutluluğun anahtarı olduğuna inanıyor. Ancak gerçek tam tersine. Bu hastalık yalnızca fiziksel sağlığı değil, ruhsal dengeyi de alt üst ediyor. Nihal'in hikayesi bir uyanış olmalı. Anoreksiya nervoza sadece bir diyet meselesi değil, yaşamı tehdit eden bir durum. Destek almak, tedavi sürecinin en önemli parçası. Kendi bedenimizi sevmek ve kabul etmek bu savaşta en büyük silahımız. Unutmayın, sağlıklı olmak her şeyden önce gelir. Abone ol ve anoreksiya farkındalığını yaymak için bu videoyu arkadaşlarınla paylaş.